Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk YouTube videomda karşınızdayım. İçeriğimizde hesabımızı tanıtacağız. İlk baştan görün hesabım nasıl edin, bilginiz olsun. Hesap tanıtımını yapacağız. Bilginiz ola. Şimdiden başlayalım arkadaşlarım. Oyun planına giriyoruz. Şuradan e, takım kuracağız. Bir yandan da hesap videosunu göstereceğiz. Şöyle sırala diyoruz. Pozisyona giriyoruz. En aşağı iniyoruz. Kaleciden size hesaplarımızı göstermeye başlayacağım, oyuncularımı. Bilginiz olsun. Böyle oyuncularımız var. Kendime göre ilk on biri koyacağım. Bilginiz olsun. Şöyle şuradan Petr Cech'i aldım arkadaşlar. Böyle Casillas'ımız, Courtois'ımız, Donnarumma'mız, bir sürü kişimiz var. Stoper hatlarına geliyoruz. Stoper hatlarımız da böyle. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım arkadaşlar. Geldik buradan Mertensacker'i bayağı beğeniyorum. Yeni çıkarmıştım. Bayağı güzel. Sonra buradan Paolo Maldini tabii ki. Böyle stoper hatlarımız böyle. Sol beklerimize geliyoruz. Davies, Hernandez, Robertson, Carlos. Bir sürü sol bekimiz de var. Buradan Robertson alıyoruz. Sağ beke geliyoruz. Sağ bekte de tercihimiz Tomiyasu, savunmacı bek. Gayet güzel. Dostlarımıza geliyoruz. Böyle gördüğünüz gibi sağ beklerimize böyleydi. Dostlarımız Vieira olsun. Bunlar bir sürü Edgar Davids, bir sürü Kimmich, Vieira, Rijkaard. Vieira'yı tekrar çektik buraya. Şimdi buradan göbekleri görüyoruz. Göbek almayacağız tabii ki buradan. Göbeklerimizi de gösterelim. Göbeklerimiz de böyle hesabımız. O buradan ben bir Bellingham çekeceğim ama Bellingham'ı aldım arkadaşlar, değerli arkadaşlar. Şöyle geldik buradan göbeklerimizde Gerard Matthäus da mevcut. Şöyle yukarı çıktık. Sol kanat var. Sol kanattan Rafael Leao çekiyorum. Geldik O S tarafına arkadaşlar. O S'den de buradan kimi alıyoruz biliyor musunuz? Buradan Sneijder'i sağ kanada çekeceğiz. Artı buradan bir de kimi oynatabiliriz? Kaka Leit'i oynatalım. Böyle sol açıklarımız böyle arkadaşlar. Sol açık. Şöyle göstereyim size. Sol açık Vini, Mbappe, Neymar, Coman. Neymar'ı neden kullanmıyorsunuz diyorsanız Neymar'ı pek beğenemiyorum. Sağ açıklarımız da böyle arkadaşlar. Santraforlarımıza geldik arkadaşlar. Santraforlarımızda kimi alacağız? Kimi alacağız bakalım. Ee, buradan santrafor olarak hmm, biz kimi alabiliriz? Biz buradan kimi alalım biliyor musunuz? Ee, Rummenigge, Rummenigge G F'lere girelim. G F'lerde Rumeni'miz vardı arkadaşlar. Bir yandan da hesap görüyorsunuz. Hesabımız böyle. Ee, Rummenigge'yi de G F'yi çektik. Yedekleri ayarlayacağız. Yedeklerden de şuraya Eto'o alalım. Yedek santrafor. Cruyff'u O S olarak alalım. Şöyle çektik şunları. Ee, bir de Cristiano Ronaldo olacağım. Cristiano Ronaldo kafayı için de çok iyi. Şöyle şunları yer değişelim. Artı aşağı doğru inelim. Şöyle yaptık. Bir O S yedeği daha Maradona çekelim. Artı sol açık, sol kanat yedeğine gelelim. Sol, sağ açığa, sağ kanada Chiesa. Sol kanada da bakalım. Sol kanada da kim alabiliriz? Dur. Şurada Kosti'miz olacaktı arkadaşlar. Kosti'mize gidelim bir.
Kostik, Kostik. Heh. Kostik'imizi de çektik arkadaşlar. Bunun üzerine de güzel bir maç yapacağız. Hesabımızı göstermek amaçlı bir de bu. Bir de şuradan Toni Kroos'u çektik. Haydi bismillah. Maçta görüşürüz arkadaşlar. Maça geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Rakibimiz bulurdu. İlerle diyoruz. İlk maçımıza geçiyoruz. Güzel bir hesap tanıtımının üzerine bir de maçımızı atalım sizlerle beraber. Oyunculuğumuzu da görmüş olursunuz. Geçtik maça. İlk on birimiz böyle, formlarımız böyle. Bakalım formları. Fena değil, böyle yapalım. Rakip kardeşimizin de rakip kadrosuna bakalım. Ee, üçlü stoper oynuyor. Full Legend iki bin yirmi birden kalma oyuncuları tercih etmiş. Böyle bir kadro. Şimdiden bol şans diyelim. Bismillah diyerek giriyoruz arkadaşlar. Şimdi rakip başlıyor. Rakibimiz başladı. Lionel Messi. Lionel Messi ile başladı. Şöyle çektik Rummenigge. Rummenigge'den ara pası gelmedi. Campbell. Campbell'dan Rafael Leao girdi. Robertson aradan kaçtı. Lionel Messi gidiyor arkadaşlar. Messi pasını verdi. Erling Haaland, kaleci Çeh. Kaleci Çeh ilk şutumuzu kurtardı. Güzel. Golden ucuz yırttık beyler. Şimdi girelim. Şimdi David Beckham'la ortasını kullanıyor. Maldini kafasıyla uzaklaştırdı. Kroos. Messi'yi vurdurmayın. Messi'den mükemmel bir gol geliyor. Gol sevinci yapıyor. Gol sevinci yapıyor. Tamam.
Bunu yapmayacaktım Messi.
Şurası korner taktiğimizle yapabilirsek. Rummenigge, Kroos verdi pasını Bellingham. Bellingham'dan Rummenigge'ye geldi direkt. Rummenigge vuruyor. Ardından cevabını veriyoruz. Gol sevinci yapar rakibi tokatlıyor. Vurdurmayın. Maldini uzaklaştırıyoruz. Toni Kroos. Toni Kroos'tan gelir mi, gelmedi. Rummenigge'ye geliyor mu? Gelmedi. Şöyle gördük. Rafael Leao kesti önünü. Bellingham. Rafael Leao tekrar kesti. Verebilir mi? Pasını verdi. Bellingham. Oyunu açıyoruz. Sneijder. Sneijder'den güzel bir ara pası gelir mi? Kroos. Kroos'tan tek pas. Gelmedi. Şöyle tekrar kestik önünü. Rummenigge. Paul Nedved'le gidiyor. Tomiyasu. Tomiyasu kes, kesemedi önünü. Owen taca çıkardı. Sneijder. Şöyle şuradan geriye verelim topumuzu. Tekrar bir pas. Hata geldi. Çok kötü bir hata yaptık. Şuradan önünü keser miyiz? Kaleci Çeh bizi kurtarıyor. Tamam, çok kötü yere attı Bellingham.
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Sneijder. Maldini. Nedved'e geldi. Yanlışlıkla kaydık. Tamam, ortayı kestik. Sneijder tek de kafayla indirir misin? İndiremedik. Şu an geçemiyoruz. Tamamdır. Bellingham tek de verebildik mi? Veremedik. İzin vermiyorlar. Şöyle gördük Rummenigge. Şuradan Sneijder. Sneijder'den tek pas verdik Rummenigge'ye sayın arkadaşlar. Şöyle gördük Sneijder'e. Sneijder ortaya görür mü? Göremedi. Ah lan. Olmadı.
Şöyle net Owen'a geldik geri pasımıza. Tomiyasu, Maldini tek tek paslarla çıkıyoruz. Kroos. Kroos kaptırdı topu. Şöyle Tomiyasu. Haaland ortayı keser miyiz? Mertens Aker kesti topu. Maldini arada sıkışma olmasın. Şöyle gördük tek paslarla. Tekrar kanada verdik Rafael Leo. Rafael Leo arada gördü Rummenigge'yi. Rummenigge gidiyor. Rummenigge tekrar verdi. Güzel orta gol getirir. Robertson'dan orta.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Kalecinin üstüne. Sneijder kaleye uçuyor. Ortaya doğru Owen'a. Tomiyasu alır mı aldı. Rafael Leo. Leo verdi pasını Kroos. Kroos'tan Bellingham. Bellingham'dan şut gelir mi? İzin vermediler. Vieira keser mi? Kesemedi. Maldini. Robertson. Robertson'dan Beckham'a. Beckham sağlam orta açar. Ortasını açtı. Tomiyasu kesti topu. Vieira. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı bir bir. Oh, biraz zorlu rakip. Bir gol bir şeyimiz var. Rakip sıkıntılı. İkinci yarıya hoş geldiniz. İkinci yarıya başlıyoruz. İkinci yarı daha iyi bir performans sergilemeye çalışacağız. Bir tık <clears throat> şöyle gördük. Mertens Aker. Robertson kesti mi kesemedi. Mertens Aker David Beckham'la karşı karşıyalar. David Beckham vuruyor. Boşta kalıyor ve golü yiyoruz. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. Şimdi oyuncu değişikliğine gidelim. Oyuncu değişikliği. Samuel Eto'yu çekelim. Şuraya Cruyff'umuzu çekelim. Kostic aşağı bakıyor, sıkıntılı. Chiesa çektik. Artık Kakaleyt'i alalım. Ee, Kostic'i mecbur alacağız. Kostic'i de mecbur alıyoruz. Oyuncu değişikliklerimize maça başladık. Tek pas Tomiyasu. Tomiyasu verdi Chiesa. Chiesa gördü arada Johan Cruyff. Cruyff'u gördü. Cruyff. Cruyff. Kaldırır mısın? Samuel Eto'o vuruyor. Kaleci Oliver Kahn. Comeback yaparız hocam. İnanıyoruz, güveniyoruz.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Comeback gelir diye düşünüyoruz. Comeback gelir inşallah. Bak şu korner taktiğini unutmayın arkadaşlar. Şöyle şurayı çekiyoruz. Tomiyasu ile bir tane vurur muyuz? Olmadı. Genellikle işe yarayan taktik bunlar. Ben yapıyorum çoğunlukla. Aha Kosti'ye geldi arkadaşlar. Kosti'nin yerine ortası var. Samuel Eto'ya gelmedi. Tomiyasu tek indirir mi? İndiremedi. Kontratak sıkıntılı. Kontratağa geliyor. Tamam, Maldini güzel kesti. Chiesa. Şöyle gördük. Cruyff. Kaka. Kaka'dan Kostic. Kostic ayak dışı mükemmel plasesiyle atıyor arkadaşlar. Kostic'ten güzel bir gol ayak dışı. Şimdi comeback geliyor hocam. İnanıyoruz, güveniyoruz.
İnanıyoruz. Alacağız. Bu maçı takipçilerimiz için alacağız. Vieira. Şöyle Cruyff tekte gördük. Tekrar Cruyff'a gelir. Cruyff döndü. Samuel Eto'o. Eto'o atıyor arkadaşlar. Comeback geldi. Güzel güzel hesap tanıtımıyla güzel maçımıza devam ediyoruz. Şöyle gördük Chiesa, Maldini, Nedved, Aa, Vieira kesti topu. Vieira Cruyff. Cruyff'tan böyle gördük. Cruyff'tan Samuel Eto'ya. Chiesa'dan Samuel Eto'ya düzelttim. Arkada gördük Kaka Leite. Ve ve dört iki öne geçiyoruz. Comeback'i çok güzel yaptık. Gol sevinci yapan rakibi haddini bildiriyoruz. Şöyle gördük, verdik. Hayır. Maldini. Maldini gidiyor. Top Nedved'e yolladı. Orta açacağını düşünüyoruz. İzin vermiyoruz. Kornere çıkıyor. Kornere çıkıyor. Hayırlı işler. Bakalım. Kornerde ne olacak? Şöyle gördük Robertson. Maldini kafa erkeğim uzaklaştırıyor. Kostic uzaklaştıramadı. Kostic bir daha verdi. Eto'o gördü Cruyff'u. Cruyff'tan en aşağı tarafa Robertson'a doğru. Robertson'a güzel bir pas. Geçer mi geçti. Chiesa. Chiesa güzel orta gol getirir. Cruyff vuruyor, kaleci Oliver Kahn. Harika bir kurtarış geliyor. Şöyle güzel orta golümüzü gösteriyoruz. Gördük Samuel Eto'o. David Beckham verdi pasını Mateus. Mateus'tan Haaland. Haaland geriye döndü. Önünü kestik. Önünü kestik olmadı. Şöyle Samuel Eto'ya gelmedi. Kakaleite, Alberto Ferrer pasını verdi. David Beckham güzel orta gol getirebilir. Sıkıntıya girebiliriz. Robertson abimizin verdi.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Owen'dan kafa geldi dışarı. Owen'dan kafa dışarı geldi arkadaşlar. Şöyle ileri doğru yapıştırıyoruz. Adam full takımını atağa çekti. Güzel gol bulabileceğimiz anlamına geliyor bu. Eto'o. Cruyff yavaş pas. Cruyff yapma güzelim. Tamam Vieira. Vieira verdi pasını. Kakaleite. Şöyle gördük. Aşağıda bomboş Chiesa. Chiesa tekte gördü. Johan Cruyff'a gelmedi. Mateus kesti. Vieira keser mi? Kesemedi. Paolo Maldini. Sıkıntıdayız beyler. Sıkıntıdayız. Campbell gol atacak lan ha. Omuzu koyduk. İzin vermedik Campbell'a. Petirci artı altı uzatma verdi hakem. Şöyle gördük Eto'o. Eto'o Kakaleite. Hayır ya. Çok kötü hata yaptım arkadaşlar. Farkındayım. Şöyle teker paslarla geliyor. Tomiyasu izin vermedi. Paul Nedved. O adamdan büyük bir hata geliyor. Çok iyi.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
İleri doğru vurmayla başlayalım arkadaşlar. İleri verdik. Campbell. Campbell. Campbell'a geldi. Eto'o indirebilir mi? İndiremedi. Kakaleite.
Kakaleydi ve maçımız bitiyor arkadaşlar. Comeback güzel bir maç yaptık. iki birden dört ikiye döndük. Mükemmel bir maçtı. Gol sevinci yapana haddini bildirdik. Kadromuza girelim. Bu güzel kadroyla güzel maçımızı attık. Kadromuzu kurduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Yanlış bir söylentim, bir şeyim olduysa ilk videoma verin. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek dileğiyle seviyorum sizleri.